Sentiment Algo'dan herkese merhabalar. Global piyasalar tarafında ana belirleyen Trump. Yani Trump çok değişik bir adam. Geldiği gibi bütün paradigma değişmiş oldu. Hem Amerikan siyasetinde hem ekonomi tarafında. İlk periyodunda hemen ekonomik tarifler, yani gümrük vergileri zaten bilinen konulardan bir tanesiydi. Bununla birlikte siyasi tarafta da hem Orta Doğu'daki durumu sakinleştirmesi hem yeni dönemde Rusya ile ilişkileri bu anlamda bütün paradigmayı aslında değiştirmiş durumda. Böyle baktığınız zaman kendi çevre ülkeleri için tabii biraz daha sıkıntılı ya da Avrupa tarafında, çünkü demokratlardan sonra gelen bu değişim biraz o taraflarda sıkıntı yaratıyor. Daha jeopolitik risklerin azalması anlamında mesela bizim için daha pozitif bir ortam yaratıyor. En son geçen hafta Putin'le görüştüğünü ve Rusya-Ukrayna tarafındaki gerginliğe artık son vermek istediklerini, o savaşı durdurmak istediklerini söyledi. Adam savaş istemiyor net bir şekilde ve hem Rusya hem Ukrayna heyetleri Amerika'daki üst düzey yetkililerle birlikte şu anda Suudi Arabistan'da görüşmelere başlamış durumdalar. Bu anlamda e, Orta Doğu'daki sakinlik ertesinde Rusya-Ukrayna tarafında da barış görüşmelerinin başlaması, hatta o tarafın olumluya doğru yönelmesi bu anlamda hem global piyasalar anlamında hem de bizim genel e, görüntümüz ve çevremizdeki bu gerginliğin sonlanması anlamında çok pozitif bir görüntü verecek. Bununla birlikte Amerika'daki faiz tarafını değerlendirirsek ki faiz indirimlerinin e, seyri bir şekilde önümüzdeki dönemdeki en çok konuşulacak konulardan bir tanesi olacak. Amerika Merkez Bankası Başkanı Powell'ın en son testimonilerinde, yani e, kongreye yaptığı sunumlarda söylediği net bir durum var. Biraz daha tok satıcı görüntüsündeler. Yani ekonomideki iyileşmenin iyi devam etmesi, A B D ekonomisindeki verilerin iyi gelmesi onları faiz indirimleri konusunda biraz daha beklemeye ittiğini dair. Yani iyi bir ekonomi varsa neden faiz indireyim aslında dediği bir noktaya getirdi. Bu anlamda Trump'la biraz çatışıyorlar çünkü Trump faiz indirimlerinin de olması gerektiğini söylüyor. Yani Amerikan piyasasında faiz indirimlerinin olması gerektiğini söylüyor. Bu çarşamba günü F E D tutanakları gelecek. F E D tutanaklarında biraz daha acaba genel görüntü, yani toplantı tutanakları gelecek. O toplantıdaki genel görüntü bize F E D üyelerinin bu konudaki Powell dışında genel görüşlerini göstermesi açısından önemli. Piyasa onu takip edecektir. Ama benim genel beklentim Powell bu bakış açısında F E D üyelerinin genelde benzer bakış açılarında olacaklar gibi geliyor ve bu anlamda faiz indirimleri konusunda biraz daha çekimser kalacaklar. Trump şu anda biraz daha siyasi konularla ilgilendiği için bu konuya çok giremedi ama o da girecektir. Bu bir çatışma yaratacak gibi duruyor ikisi arasında. Genel piyasalara baktığımız zaman aslında bu iki konu önemli. Tabii iki hafta önce Trump'ın bu gümrük vergileri, iki üç hafta önce bu gümrük vergileri konusunu getirmesi biraz daha piyasaları çalkaladı ama Trump bunu biraz daha anlaşma zemini yaratmak için pazarlık unsuru olarak kullanıyor. Daha önceki döneminde de benzer bir şey yapmıştı. Tabii ki bir takım gümrük vergileri gelecek. Çeşitli ülkelere, Çin'e, Meksika'ya, Kanada'ya vesaire.
E, hatta Avrupa'ya belki. Ama bu daha ağırlıklı olarak kendi istediklerini yaptıracağı bir sopa gibi, bir pazarlık unsuru gibi kullanılmaya devam ediyor Trump tarafından diyebilirim. Bu konular önümüzdeki dönemde Amerikan piyasasında en çok konuşacağımız konular olmaya devam edecekler. Hem bizi hem global piyasaları hem Avrupa piyasalarını hem Amerika piyasalarını hem de kripto tarafını çok ilgilendiren konular olmaya devam edecekler gibi duruyor. Bize geldiğimiz zaman tabii bahsettiğim jeopolitik risklerin azalması, bizim çevremizdeki savaş ortamının ki bir, bir dönem ciddi bir sıkıntı içerisindeydik. Yani Orta Doğu karışmıştı, İran, İsrail gerginliği biliyorsunuz, yukarıda kuzeyde Ukrayna, Rusya, doğumuzda, batımızda her yerde bir şeyler vardı ve ciddi anlamda bunlardan olumsuz etkileniyorduk. Tabii bunların teker teker çözülüyor olması bu anlamda en azından siyasi konjektür olarak, uluslararası siyasi konjektür olarak bizim için pozitif. Yani bizim bu anlamda bir artımız olduğunu söyleyebilirim bize yansıyan. Bununla birlikte Trump'la Türkiye ilişkileri hala daha net değil ama Trump daha büyük meselelerle uğraşıyor. Bir noktada Türkiye ile ilişkileri konusunda daha net görüntüler ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Ama burada kısmen, yani en azından iki bin yirmi beş hatta Trump'ın seçiminden sonra bir yumuşama beklentisinde olduğunu görmek lazım. Bunu nereden söylüyorum? Ağırlıklı olarak kamu ağırlıklı şirketlerin ciddi bir alıcı çektiğini görüyoruz. Yani Aralık'tan beri baktığımız zaman işte Halkbank, Aselsan, Turkcell, Türk Hava Yolları, bu buralarda ciddi bir e, momentum var, bir alıcı ilgisi var ve bu alıcı ilgisi genel beklentiden kaynaklanıyor gibi duruyor. Yani bu siyasi taraftaki genel beklentiden kaynaklanıyormuş gibi gözüküyor. Bunun yanında işin negatif taraflarına gelirsek bilanço dönemi. Bilançolar çok iyi gelmiyor. Yani enflasyon muhasebesinin tabii bilanço üzerinde ciddi etkisi var. Aynı zamanda kurun çok durağan kalması, yani geçen sene faizlerin yüksek olması, likitlerin pahalanması, finansmanın pahalanması daha doğrusu bilançoları törpülemeye devam ediyor. Dolayısıyla bilançolar iyi gelmiyor. Hem tüketim düşüyor, hem finansman pahalanıyor, masraflar artıyor. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman bilançoları e, bozmaya devam ediyorlar. O yüzden bilanço tarafında çok güzel haberler alamıyoruz. Ama bir yandan da şöyle bir değerlendirme de oluşabilir piyasada. Bunlar en kötüsü, yani en kötüyü gördük, artık bundan sonra toparlayacağız buradan gibi bir beklenti oluşabilir bilanço dönemi sonrasında bazı hisselerde, özellikle sanayi tarafında. Bununla birlikte ikinci tarafta, yani bizi biraz daha negatif etkileyen konu biraz daha iç siyasetle alakalı. Yani iç siyasette bir şekilde olumsuz haber akışının süre, sürdüğü bir periyoda girmiş gibiyiz. Yani böyle iki üç günde bir, bir takım olumsuz haber akışları geliyor. Tabii bu yukarı her momentumun oluştuğu bir noktada geldiği için bir şekilde düzen değil ama denk geldi de bu periyotta. Her momentumun üzerine geldi ve bu olumsuz haber akış piyasada genel olarak bir gerilim yarattı. Dolayısıyla yeni bir şey olacak mı? Yeni bir gerginlik yaşanacak mı? Yeni bir olumsuz haber akışı oluşacak mı? Beklentisi de piyasada yukarı doğru hareketleri e, törpülemeye e, devam ediyor. Şimdi bu iki faktörün bir araya gelmesi bizi aslında sene boyunca ağır bir banda soktu. Yani iki bin yirmi beşin başından itibaren geldiğimiz periyotta baktığımız zaman Net bir yatay bant hareketindeyiz. Ne yukarı doğru düzgün gidebiliyoruz ne aşağı doğru düzgün gelebiliyoruz. Ee, özellikle Ocak periyodunda bu bant hareketi biraz daha geniş bir aralıktaydı. Yani on bin iki yüz ile dokuz bin altı yüz arasında gidip geldiğimiz daha e, geniş bir aralıktaydı. Biraz daha iki üç günlük işlem e, trade diyeyim. E, bunlara izin veren bir ortam vardı. Hani volatilite en azından o olanağı sağlıyordu. Şubat'tan sonra bu bant daha da daraldı. Yani yaklaşık iki yüz puanlık bir yere kadar sıkışmış durumdayız. dokuz bin yedi yüz elli dokuz bin sekiz yüz aralığında on bin endekse kadar böyle iki yüz iki yüz elli puanlık bir aralığa sıkışmış durumdayız Şubat'ın başından itibaren. Tabii bu e, hareket alanlarını çok daraltıyor. Yani bir yukarı doğru bir momentum geliyor. Oradan hızlı bir şekilde tekrar alt banda dönüyoruz, yukarı dönüyoruz, alt banda dönüyoruz. Bu bant hareketine devam ediyoruz. Bu tabii yatırımcıları çok zor. İlgisizliği de artırıyor. Yani yatırımcı aldığı e, pozisyonlardan mutlu olmadığı zaman gittikçe e, daha ilgisiz, daha mutsuz oluyor. Bu aslında sentimente de yansıyor. Çünkü sentiment de benzer şekilde yatırımcı ilgisini ölçen bir, yatırımcı duyarlılığını ölçen bir e, araç olduğu için iki ile üç otuz arasında sentiment değerinde aynı sıkışmışlık var. Yani benzer endekse sıkışmışlığı aslında sentimentte görüyoruz ve düşük seviyelerde uzun süren bir aksiyona başladı sentiment. Tabii bu tarz dönemlerin sonunda, yani bu tarz sıkışmışlık görüntülerinin sonunda gelecek hareketler sert olur. Yani dolayısıyla biz de artık piyasanın yavaş yavaş bu sertliğe birlikte bir yön arayışına gideceğini düşünüyoruz. Yani açık bir şekilde bu bandın çok daha uzun ömürlü olacağını ben düşünmüyorum şahsen. E, bu band bir kırılmak üzere, e, çok kısa vadede bu band bir tarafa kırılacaktır. Hareketin sert olabileceğini düşünüyorum. Eğer pozitif haber akışları biraz daha artabilirse e, ya da negatif haber akışları durursa bizim açımızdan, yani bir, bir takım hikayeler yaratabilirse, aslında yurt dışındaki hikayeler bu anlamda bize pozitif etki ediyor. O zaman bu kırılımı yukarı doğru görebiliriz. Sentiment tarafında biz bunu biraz daha önce göreceğimiz için bu anlamda avantajlıyız. Çünkü sentiment bize bir şekilde bu hareketin, bu yukarı kırılımın ya da aşağı kırılımın gerçekleştiğini bir şekilde gösterecektir. Şimdi hisse tarafında bugün bir haber geldi. Fitch tarafından bankaların ekonomik, evet, bankaların not tarafındaki görünümlerinin daha önce iyileştirilebilir, ülke notundan daha önce iyileştirilebilir olduğunu, eğer genel gidişat, yani döviz tarafında ve genel likidite tarafında bir sorun yaşanmazsa bankaların genel görünümünde pozitif e, görüntüler oluşabilir gibi. E, geçen senenin yıldızı bankalardı ama ben bu sene biraz daha e, geri planda kalacaklarını düşünüyorum açıkçası. E, çünkü e, zaten güzel bir iki bin yirmi dört yılı geçirdiler ama banka karlılıklarında bir takım azalmalar olabilir. Bu da bankaları biraz daha patinaja sokabileceği bir döneme gelebilir. Bunu burada tek farklı olarak Amerika tarafında özellikle Halkbank konusuyla ilgili pozitif gelişmeler olursa bu bankacılığın genelini de pozitif etkileyecektir. Onu söyleyebilirim not olarak, yani o, o taraftaki e, ana notlardan biri. E, Ama Bu tarz bir haber dışında, yani haber etkisi, pozitif haber etkisi dışında bankaların biraz daha patinaj çekebileceği bir dönem olabileceğini düşünüyorum. Bunun dışında sanayi tarafında daha pozitif e, görüntüler ulaşabilir. Bazı hisselerde daha net alıcı momentumları görüyoruz. Mesela Doğan Holding ocağı çok kötü geçirmekle birlikte bilanço döneminden sonra e, daha iyi bir periyot geçirmeye başlayan mesela Ereğli Kardemir gibi hisseler. Bunun yanında Türk Hava Yolları yine e, pozitif görüntü veren hisselerden bir tanesi. Rusya tarafındaki pozitif gelişmelerle çok ilintili olarak Enka, Anadolu Efes, buralarda da ufak ufak alıcılar gelmeye başladı. Yani o taraftaki pozitif gelişmelere Enka ve Anadolu Efes'in doğrudan pozitif etki, doğrudan pozitif tepki verebileceğini zaten biliyoruz. Bunlar takip edilmeli yatırımcılar tarafından. Bunun dışında küçük gruplarda işte sigorta tarafında hareketlilikler var. Anadolu Hayat, Anadolu Sigorta tarafında AKSA yine güzel görüntülerin hisselerden bir tanesi. ULKER. ULKER grubunda e, hareketlilikler var, kımıldanmalar var. Çünkü geçen sene çok sert bir geri çekilme yaşamıştı. E, bu sene biraz daha toparlanma eğilimi varmış gibi duruyor bu gruplarda. E, bunlar mesela yatırımcılar tarafından takip edilebilir. Burada şunu not etmek lazım ama biz bu yatay bant hareketimizde devam ettiğimiz müddetçe bu hareketlemeler ya da bunların yaratacağı marjlar düşük kalacaktır. Yani bu hisselerde iyi ve güzel hareketler görsek bile düşük marjlarda kalmaya devam edeceklerdir. O yüzden bizim öncelikle görmemiz gereken şeylerden bir tanesi bence yukarı kırılımın gerçekleşmesi ve genel piyasanın durumunun evet artık yeterince bekledik, artık alım zamanı geldi dediğimiz o noktaya bütün yatırımcıların inanması ve bu harekete başlamak aslında. Bunu gerçekleştirdiğimiz zaman bu bahsettiğim hisselerde biraz daha güçlü hareketler görme ihtimali olur ama genel olarak piyasanın da bir iyileşme, bir kendi toparlama, bir yukarı hareketlenme isteği içerisinde olabileceği bir döneme girebiliriz. Dediğim gibi sentiment bizim için burada öncü. Sentiment takip edeceğiz. Kritik direnç noktalarını kırdığı noktalarda zaten düzenli bilgilendirmelerimizi yapıyoruz. O bilgilendirmeler ışığında da e, hareketlerimizi takip ederiz diye düşünüyorum. Bizi izlemeye devam edin. Telegram kanalımızı, YouTube kanallarımızı takip edin. Sentimentsiz kalmayın. Sentiment gerçekten bu periyodun bitişini çok net bir şekilde söyleyecektir. Biraz sıkıcı bir dönemden geçtiğimizi biliyorum. Biz de aynı sıkıntıyı yaşıyoruz açıkçası. Çünkü baktığın zaman endeksin neredeyse geçen sene Nisan seviyelerinden beri hiçbir yere hareketlenemediği garip bir sıkışmışlık içindeyiz. Ama bu sıkışmışlık bitecek. Borsada fırsatlar hiçbir zaman bitmeyecek. Sadece sabırlı, doğru zamanda doğru karar vererek hareket edeceğiz. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.